Aranızda belki hala bilmeyenler vardır. Ben artık PlayStation'da NBA 2K oynamaya devam ediyorum. Geçtiğimiz 2 yılda ekibim için ve işlerim için PlayStation'da değil bilgisayarda oynuyordum. Fakat bilgisayardaki hilelerden, virüslerden gına geldiği için NBA 2K'in bana verdiği logo ile birlikte resmi olarak ilk logolu Türk yayıncı, Türk oyuncu oldum. Bunun için bir tebriğinizi alırım efendim. Beni görebiliyor musunuz şu an? Hala göremediniz mi harbiden? Ya yayınlara gelenler biliyordur da YouTube'da belki bilmeyenler vardır. Dur dur, logonun görgüsüzlüğünü yapmayacağım. Tamam, buradayım. Chris Brown tipiyle buradayım. Yani bundan sonra PlayStation 4'teyim. PlayStation listeme YouTube'daki katıl butonuna tıklayanlar ve Twitch'teki subscriber'larımı ekliyorum. Bu yıl yani geleli 1,5-2 hafta, çok olsa 2,5 hafta olmuştur. Superstar 1 oldum. Kaç maç oynadığımı da buradan görebilirsiniz. Çok olsa Superstar 2, hadi bilemedin 3 ile kapatırım bu yılı. Bilgisayarda Elite 1 olmuştum ama seneye söz veriyorum ne olursa olsun Legend olacağım oyunda ya da artık en üst rütbe neyse. Bu yıl böyle kapattık. Oynuyoruz, arada giriyoruz, yayın için giriyorum ama artık NBA 2K20 resmi olarak bitti diyebiliriz. Yine de bu videoda NBA 2K21 için isteklerimi listelerken arkada PlayStation'da NBA 2K20'de yaptığım hareketler dönüyorken ben de kameram açık bir şekilde sizlere yeni oyundan ne beklediğimi anlatacağım. Sohbet, muhabbet edeceğiz. Hemen videoya geçelim. Videoya geçmeden önce <clears throat> This video brought to you by Kaspersky. Biliyorsunuz ki biz oyuncular için internetten bir yama indiriyorken ya da bir dosya indiriyorken o dosyanın güvenliği çok önemli. Bu yüzden Kaspersky Internet Security diye bir programı bizlerin önüne indirimli bir şekilde sunuyor. Ayrıca programda oyun modu olduğu için bazen var olduğunu bile unutuyorsunuz. Yani antivirüs yükledim, oyunlarım kasıyor gibi bir durum yok. Programda parola yöneticisi, güvenli para, webcam koruması ve dosyaları yedekleme gibi özellikler bulunuyor. Benim izleyicilerim bu üründen faydalanabilsin diye açıklama kısmına bir link bırakıyorum. Oraya giderek %50 indirimli bir şekilde bu ürünü deneyebilirsiniz. Ayrıca 14 günlük bir para iade seçenekleri de var. Yani kullandınız, beğenmediniz, paranızı geri iade edebilirsiniz. Ben yaklaşık bir aydır kullanıyorum ve hiçbir problem yaşamadım. Hatta şöyle söyleyeyim, oyunlarda FPS drop'u tarzı şeyler olmamasının yanı sıra web kameram benden izinsiz açıldığı zaman bana bildirim geliyor ve bunu engelleyebiliyorum. O yüzden bayağı güvenlikli bir uygulama olduğunu söyleyebilirim. Az önce söylediğim gibi Kaspersky Internet Security'nin %50 indirimli halinden faydalanmak istiyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız aşağıdaki linke tıklayıp satın alabilirsiniz efendim. Kaspersky'ye bu videoya sponsor oldukları için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Arkada NBA 2K20'deki MyPark hareketlerim dönerken ben de sizlere NBA 2K21'den neler bekliyorum, oyundan neler istiyorum biraz onlardan bahsedeceğim. İlla ki kaçırdığım noktalar olacaktır. Sizler de NBA 2K oynayan ve izleyen insanlar olarak NBA 2K'in yeni oyunundan neler beklediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Listeye başlamadan şöyle söyleyeyim, videoyu izleyenlerin %50'si %60'ı kanala abone olmayan isimler. O yüzden abone olup bir çana basarsanız Benim için güzel olur. Yapmak zorunda değilsin ama yaparsan sevinirim. Şimdi gelelim listemize. NBA 2K21 deyince benim aklıma ilk MyCAREER geliyor. Çünkü bu yıl MyCAREER videolarıyla birlikte onlar önde olmak üzere 57 kez Türkiye trendlerine girdik. Hatta bir ara trendlerde 3 numaraya kadar yükseldik ve Türk dizilerinin önündeydik. Bu bence NBA içeriğiyle inanılmaz bir şey. O yüzden My Career'ın çok zengin bir içeriğe sahip olmasını istiyorum. Daha uzun hikaye olabilir, birebir rekabet modu olabilir. Örnek veriyorum, All Star maçındayız ve ben bir point guard olarak Kyrie Irving'le birebir oynuyorum. Onun üzerinden iki sayı attıktan sonra Kyrie'nin bunu kişisel algılamasını ve bana karşı birebir oynamasını, beni itmesini, kalkmasını, ankle breaker yapmasını, bu tür animasyonları My Career'da görmek istiyorum. Vallahi hatırladığım en son güzel hikaye NBA 2K16'daydı. Spike Lee yazmıştı gerçi, onu da tebrik etmek lazım ama güzel bir hikaye, uzun bir hikaye ve güzel detaylar istiyorum MyCAREER hakkında. My Park'a inecek olursak şimdi bence benim görüşüm, bir oyunda, özellikle spor oyunlarında ne kadar gerçekçilik varsa o oyunun keyfi o kadar azalıyor. Mesela ben My Park'a gittiysem ve bir slasher karakter açtıysam insanların üzerinden deli gibi smaç basabilmeli ya da bir oyun kurucu açtıysam sadece aynı hareketleri spamleyerek değil de deli gibi varyasyonlarla ankle breaker hareketleri yapmam lazım. Fakat bu yıl Intimidator adında bir rozet slasher'lara boş smaç kaçırtıyor. My Park çoğunluğun eğlence için oynadığı bir kısım. Yani Pro AM'de, Rec Center'da, 5'e 5'te belki öyle olmayabilir ama My Park'ta insanlar eğlenmek istiyor. Bence o yüzden biraz hücuma öncelik verilse iyi olur. Örneğin 2K15'te neredeyse savunma diye bir şey yoktu ama hepimiz çok eğleniyorduk. Keza 16 ve 17'de de öyleydi diyebiliriz. 18'de zaten onu geçin. Daha fazla oyuncu oluşturabilme seçeneği istiyorum. Mesela pie chart dediğimiz sistemde yüzdeliklerle hareket edebiliriz. Örnek veriyorum. Ben karakterimi %40 şutör, %20 finisher, %10 savunmacı ve geri kalanını da playmaking'e vermek istiyorum. O olabilir ya da bilmiyorum, kendimiz seçebiliriz tabi, bunların avantajları ve dezavantajları olmak zorunda. Ama bu yılın başında bize 2K dedi ki işte herkes farklı karakterde oynayacak. Öyle bir şey yok. Yani metada olan ve kazanmayı bilen 3 ya da 4 farklı point guard build'i var. Playmaking shot creator, two-way slashing playmaker, slashing playmaker, shot creator ya da bu tarz şeyler oynanıyor genelde. Ve avantajlı olmaları için de çoğunun boyu ve kilosu aynı. 6'3, 6'2, 6'4, işte 175, 181. Yani genellikle oyunu üst seviyede oynayan herkes aynı şeyleri kullanıyor aslında. Build'lerden devam edeyim. Yani çok farklı olsa hadi Offensive Threat BP build'i. Benim kanalımda da var videosu Offensive Threat diye. Onu kullanıyorlar da onu kullananlar da onun aynısını kullanıyor. Yani çok farklı varyasyonlar var diyemeyiz. Build'lerden devam edelim. Ben savunmacıların, gerçekten çok iyi savunmacıların Tony Allen gibi olmasını istiyorum abi. Bir insan hem Tony Allen gibi savunma yapabilir, hem Dennis Rodman gibi rebound alabilir, hem de Ray Allen gibi şut atabilir mi ya? 63'lükle insanlar jump shot'la yeşil atma yolunu buluyorlar. Bu geçen yıl işte set shot 13'tü. Bu yıl release 38, jump shot 29 atabiliyorlar. Bence Çok çok iyi savunma karakterlerinin hücumda en fazla ikilik ya da böyle 5'te 1 üçlük falan atabilecek seviyesinde bir oyuncu olmasını istiyorum ben. Savunmacıların bu kadar OP, yani bu kadar güçlü olmalarını anlamlı bulmuyorum. Parktan girdik, build'lerden devam ettik. Şimdi de en büyük konumuz, bize yalan söylenilen konu park konusu. Ronnie 2K bu yılın başında dedi ki karakterlerinizi açacaksınız, para vermeden tekrar dizayn edebileceksiniz. Yani diyelim bir karakteri 99 yaptın ve o karakter artık metada değil ya da oynamak istemiyorsun. Para vermeden ve hiçbir şekilde uğraşmadan tekrar karakterini düzenleyebilecektin Ronnie 2K'in dediğine göre. Fakat böyle bir şey olmadı. Hatta 2K yanlış reklamcılıktan dolayı dava bile yedi. Bu yıl onun gelmesini istiyorum. Yani diyelim ben çalışan bir adamım, YouTuber değilim ya da çok tryhard bir oyuncu değilim. Geldim bir karakterimi 99 yaptım ve kısayken uzun oynamak istiyorum. Neden bir daha 60'tan 99'a kasmak zorundayım ki? Bir tane var karakterim, onu değiştireyim, onu oynayayım, oyundan keyif alayım. Neden para yatırmak ya da neden aşırı derecede vakit ayırmak zorundayım? Şimdi bunu bir noktayla bitiriyorum. Devamında da MyPark var. Abi bak, Ray Tracing var altınızda. Ray Tracing teknoloji RTX diye bir şey geldi. MyPark'ta aynı şeyler yerine ya da Neighborhood yerine aylık, 3 aylık, 6 ayda bir, gerçi oyun zaten 12 ayda 10 ayda bitiyor da hani 2 ayda bir, 1 ayda bir değişen bir tema istiyoruz. Yani binaların yeri değişir, ışıklar eklenir, etkinlikler farklılaşır. Onu artık 2K düşünsün ama ben, hani bana sorsalar benim bile aklıma oturup düşündüğümde o kadar güzel şeyler gelir diye düşünüyorum ki onların aklına gelmemesini cidden merak ediyorum. Yani atıyorum bu yıl MyPark'ta kar yağdırdılar. Kar çok iyi değildi. Cadılar Bayramı çok iyi değildi. Bu yıl böyle cidden güzel yapmışlar dediğim iki şey vardı. Birisi Puma Mania, diğeri de Formula 2K. Onun dışında Basketball Gods etkinliğini oynamak işkence. Sürekli lag out oluyorsunuz. Sürekli başkalarının attığı DDoS'lar sizi serverdan atıyor. Maç oynayamıyorsunuz. O yüzden son isteğim de serverların düzeltilmesi. Bir oyuncu olarak, bir yayıncı olarak istediğim şeyler bunlar benim. Sizler ne istiyorsunuz? 2K21'de neler olacak? Neler olmalı? Yorumlarınızı bekliyorum aşağıya. Bu arada oyunda ne yazık ki Türkçe dil desteği olmayacak yine ama Türkiye'de yaklaşık son 7 yıldır olduğu gibi yine Türkçe altyazılı bir şekilde MyCAREER ve NBA 2K16-17 dönemindeki gibi bir sürü farklı videolar bu yıl kanalımda olacak. İşte eğitim videoları, My Team videoları vesaire, bunların hepsi kanalımda olacak. Son 2-3 yıldır falan My Team'i veya normal Play Now'ı bırakmıştım. Sadece Park'a ve My Career'a odaklı gidiyordum. Önümüzdeki sene biraz 2K16 günlerini geri getirmek istiyorum açıkçası. Hani My Team'i de bulabilirsin burada. Türkçe altyazılı My Career'ı da, Park'ı da, Play Now Online'ı da, eğitim videolarını da bu kanalda bulacaksınız arkadaşlar. Yorumlarınızı ve desteğinizi bekliyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Ha bu arada bu videoda izlediğiniz karakter de daha önce kanalımda paylaştığım LeBron James build'i. Yani videoda isyan ettiğim, hani bu kadar iyi savunma yapıp bu kadar iyi şut atamaz dediğim karakterlerden bir tanesi. Ya görüyorsunuz valla. Bu arada bu videoyu çekiyorken izleyicilerimle konuştum fakat onların seslerini kaydedemedim. Özellikle Norveçli bir üçlü vardı. Onlara çok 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 selam olsun. Beni yalnız bırakmayan herkese teşekkür ederim. Heh, tamam, tam 10.06 olmuş. Leng oğlum Leng. 10 dakikayı geçirdi. Leng zengin oldu Leng.